Bunu bir arazi alacaksın ve oraya bırakacaksın. Ondan sonra hayatını yaşayacaksın, değil mi?
Köyde.
Buyurun gelin, hoş geldiniz. Bir kahve ikram edelim. Ama kahve ikram etmeden ev turuna başlayalım. Şurası banyomuz. Bir adet duş kabini. Gayet geniş, gayet güzel, gayet temiz. Kaliteli. Dolapları, aynalar falan işte yapmışlar ya. Bak, yatak odamız.
Var baba.
Dolabımızı kapatalım. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi camımız da var. İki taraftan açılıyor şu şekilde. Bir de bu şekilde. Biz de kendi karavanımızı böyle alacağız mı bitince?
İnşallah.
İnşallah.
Burası acaba kışın veya yazın çok sıcak olur mu?
Yalıtımına bağlı. Bayağı büyük camları vardı ama.
Ha.
Sehr, sehr schön. O zaman bir adet şofbenimiz var.
Ütünü mütünü her şeyini buraya koy.
Aynen öyle. Çocuklar odası. Buyurun iki tane. Gayet güzel, geniş. Yatak odası var.
Hatta dolap bile var ha.
Aynen. İki tane dolabımız var. Biraz bohemian şeyleri de taktık şuraya, kendi tasarımımız.
Çok güzel ama. Mutfak çok güzel.
Evet. Gördüğünüz gibi gayet büyük, içinde yüzecek kadar büyük lavabomuz, bu dolabımız. Bir tahminen burada 100 litrelik vardır. Buzluğu da vardır. Tahminen 15 litrelik. Ondan sonra fırınımız mevcuttur.
Fırınımız.
Burada da yine dolaplarımız yok. Aa, bulaşık makinemiz.
Bak bak, bizim kendi evimizde yok, burada var. Bu da mini bence.
Bu bayağı yüksek şu an. Her neyse. Ondan sonra
Şurası da Ölçkök var.
Sucuklu yumurtamızı burada yapıyoruz.
Orada patateslerimizi, gerzaklarımızı.
Yok artık.
Erzak gibi, gerzak değil erzak.
Erzak, evet.
<laughs> Burası Enkan.
Burası girişimiz, evet. Misafirleri buradan alıyoruz. Buradan tekrar ceketlerimizi, şapkalarımızı, sombrerolarımızı ve gelelim evin en güzel yerine. Salonumuza.
Ya. Aşırı büyük gözüküyor.
Camlarımız çok büyük. En sonunda da fiyatı gösterelim şimdi.
Tamam.
Aynayı da göster.
<laughs> Hayaller.
Evet. Ondan sonra koltuğumuz ve süslerimiz mevcut.
Televizyon gerekmiyor. Bu yeter.
Bu evde gerekmiyor televizyon.
Evet, şimdi gelelim zurnanın... Ne?
Zurnanın zırt dediği yere.
Zurnanın zırt dediği yere geldik.
Yine iyi bence. All inclusive diyor.
All inclusive.
Evet. Acaba onun içinde ne var?
Çok ya. 1 milyon TL.
TL'ye çarpma canım. Euro olarak bakacaksın.
TL'ye çarpsan çarpar sana TL. <laughs> Evet. Tiny House'umuza hoş geldin. Bu bizim küçük ev turumuzdu. İnşallah bekleriz. Kahvemizi, çayımızı, sucuklu yumurtamızı yersiniz, içersiniz.
Yemeğe gidin.
Görüşmek dileğiyle.
Şimdi görüşürüz.
Hoşça kalın.
Şimdi benim küçük bir şey diyeceğim.
Söyle bakalım. Dur böyle dedim, yüzümüze güzelce güneşler gelsin.
Benim ne hayalim vardı? Bir gün küçük bir köyde bir küçük bir evim olsun istiyordum her zaman.
Evet.
Böyle kaçabileceğimiz ileride. Kim bilir belki o ev yerine böyle arsa alıp böyle bir tiny house satın alıp üzerine koyabiliriz. Hatta hem kendimiz geliriz hem çocuklarımız gelir.
Evet. İnşallah köyde böyle ATV alırız.
İnşallah.
Sonra onunla köyü onunla gezeriz.
Evet.
Biz gelecek 30 yılın planını yaptık. Görüşmek dileğiyle. <laughs>
Nereden geliyor bu değirmenin suyu onu hiç bilmiyorum ama hayaller bedava.
Hayal etmek bedava, evet.
Hadi getir bana bir kahve içelim.
Bak sen.
Bunu alacağım.
Al. Aslında böyle güzel fotoğraf çekilir ha.
Maalesef.
Şimdi o fotoğrafı koyarım buraya.
Tamam.